Bir önceki videomuzda veri türlerinden bahsetmiştik. Şimdi ise veri türlerinin dönüşümlerinden bahsetmek istiyorum. Yukarıda örnek bir yapmıştık. Gerek yok. Örneğin bir A değişkenimiz olsun. İçerisine 1992 diyerek veri ataması yaptım. Artık A değişkenim ne olmuştur? Number tipinde bir değişken olmuştur. İlerleyen safhalarda bu A değişkenine ben artık JavaScript diyerek tekrar bir tanımlama yapıyorum. Burada number olan veri değişkeni artık string tipinde bir değişken olmuştur. Örneğin C# dilinde integer olarak tanımlanan bir değişkene <clears throat> string bir atama yapamıyorduk. Ama JavaScript dili biraz esnek dil olduğu için bunu yapabiliyoruz. Sonuçta değişkeni tanımlarken bu değişken number tipinde diyerek tanımlama yapmıyoruz. Değişkeni tanımlıyoruz. İçerisine tipleri atıyoruz. Örneğin 1992 bir number tipine atıyoruz. Bundan dolayı JavaScript programlama dili esnek bir yapıya sahiptir. Burada string bir A değişkeni var. Artık true diyerek A değişkenimiz artık boolean tipinde bir veri olmuştur. Tür dönüşümleri de bu şekildedir.